Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir konudan sizlere bahsedeceğim. Fakat bir otomobil yok. Manzara eşliğinde sizlere konuşacağım. Ocak ayındayız. Böyle güzel bir havayı gördük. Son günleri, kışın diyebiliriz artık, bilmiyorum.
Ocak bitiyor artık.
Bitiyor. Neyse. Şimdi biliyorsunuz, kanaldan da takip ediyorsunuz. Renault marka bir araba aldık. Aslında pek, yani bizim ailemizde hep Europa, Laguna, Fluence hep oldu ama bir hiç düşünmüyorduk Renault almayı. Şimdi Renault alınır mı? Ne gibi avantajları, ne gibi dezavantajları var? Sizlere ondan bahsedeceğim. Kısa bir sürede de yaklaşık 2-3 ay oldu mu? Olmadı değil mi?
Alalı.
Aha, yakın.
Oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
O gibi 3 aylık süre zarfında da 3000 kilometre yakında yol yaptık. Neden Renault almalıyım veya eksileri nedir? Onlardan bahsedeceğim. Ama şöyle bir şey var. Şimdi hani başkasının başına gelen bir kronik bir sıkıntı benim başıma gelmemiştir veya benim anlatacaklarım da başka insanların başına gelmemiştir. Onlardan size bahsedeceğim. Genele fazla yaymayalım. Neden Renault almalıyız? Onlardan başlayalım. Bu videoda neler göreceksiniz? Öncelikle ekonomik kısmından sizlere bahsedeceğim. İstediklerinizi karşılıyor mu? Onlardan bahsedeceğim. Servis, bakım, bunlardan bahsedeceğim. Yedek parçasından bahsedeceğim. Ve bir şeylerden daha bahsedeceğim. Aklıma gelmedi şimdi. Umarım da videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olup da videoya yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi başlayalım. Öncelikle ikinci el piyasası çok hareketli olan bir marka Renault. Biz Clio'yu tercih ettik. Clio 3'ü. 2006 model 1.5 dizel versiyonu. Gayet memnunuz. Neden memnunuz? Birincisi kış ayı fazla zaten sağa sola gitmiyoruz. Yakın çevrelerde. Uzağa da açılsak da birincisi yakıt konusunda hiç üzmüyor. 1.5 dizel motoru zaten bilen biliyor. Şu anda ben aldığımda ortalama 6.1'di. Ben 5.9'a kadar düşürebildim İstanbul trafiğinde. 50 liraya da yaklaşık ortalamada şehir içi 220 ile 260-270 kilometre arasında yol yapıyorum. Yani gayet ekonomik bir araba ki Honda'dan, benzinden ve Vosos'lardan tabii çok daha ekonomik, yaklaşık 2 katı kadar daha ekonomik. Daha sonra şunlardan bahsedeyim. Servis konularından, bakım konularından bahsedeyim. Gerek yetkili servisleri çok fazla var ki Türkiye'nin hemen hemen her ilinde varlar veya özel servis. Yani 1.5 dizel motoru açıkçası hangi şehirde olursanız olun, İstanbul Anadolu'da, İstanbul'da, Ege, Akdeniz, nerede olursanız olun, rahatlıkça ağır bakımından tutun da hafif bakımlarına kadar her yerde yaptırabilirsiniz Renault'un. Daha sonra parçalarına geleyim. Ben araştırdığım kadarıyla ağır bir işçilik daha yaptırmadım ama yaptıracağım, onları da sizlere söyleyeceğim. Parçaları da gerek çıkma olarak, gerek ikinci el olarak, gerekse sıfır olarak biraz araştırma yaptım. Çok pahalı değil. Yani mesela bir Alfa Romeo ile karşılaştırdığımız zaman aklıma o geldi. Diğer markalardan da bahsedebiliriz.
Biraz daha ekonomik parça konusu. Biraz daha, biraz değil baya baya kolay ulaşabiliyorsunuz. Özellikle çıkma parçalarına. Çünkü ülkemizde çıkma parçalar baya rağbet görüyor orijinal olmalarından dolayı. Rağbet gördüğü için de çıkma parçalarına kolayca ulaşabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi servis konusu çok büyük bir avantaj. Malzeme kalitesi, yani hani Clio'da biraz B segmenti olduğu için biraz düşük benim aracımda. Hemen hemen her yer, hatta hemen hemen değil her yer sert plastik. Biraz da açıkçası yalıtımda sıkıntılı. Sinan abi bir tane video çekmişti. Subi Garaj'da galiba. Orada bir yalıtım videosu. Arka bagaj var ya Ayşe. Bu arada kameramanımız yine Ayşe. Hani bagaj kapağını açıyoruz. Altta stepne var ya.
Hı hı.
Sadece şu kadar bir yalıtım malzemesi var. Üst tarafında tavanda bildiğin karton var ya, bildiğin hani biz kedi evleri falan yapıyoruz. Yalıtım olarak mesela o kartonlardan kullanılmış. Honda'ya göre biraz daha farkında mısın bilmiyorum. İçeri daha fazla ses alıyoruz. Fark hissediyor musun onu?
Tabii.
Biraz daha böyle bir <laughs> çukura falan girdiğimiz zaman biraz daha ses alıyoruz. Böyle bir dezavantajı var. Tabii hani ekonomik olarak biraz daha ulaşılabilir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Arka manzara o kadar güzel ki.
Ya o yüzden aslında tercih.
Seni şu an şey yapamıyorum aslında. Odaklanamıyorum.
Olsun, ben anlatmaya devam ederim.
Yani Ocak ayının sonunda olmamıza rağmen inanılmaz güzel bir hava var bugün.
Heh.
Manzarayı var ya şu an of.
Neyse ben devam edeyim mi?
Tabii tabii, pardon, özür dilerim.
Dediğim gibi servis ve bakım olarak hiç sorun yaşamayacağınız bir otomobil. Motoru 1.5 dizel motoru gayet verimli ve kendisini zaten uzun zamandır kanıtlamış bir motor. Yaklaşık 2003 veya 2004 yılından beri o motor kullanılıyor. Tabii geliştirilerek. Yani bir şey söyleyeceğim sana. 2004 yılından beri aynı motor kullanılması sence nasıl bir şey? Hiç bilmiyorsun. Aynı motor kullanılıyor ama. Neden böyle bir şey yapılır sence?
Çünkü çok kaliteli demek ki. Çok güçlü bir motor.
Dayanıklı. Bir de şöyle bir şey var.
Dayanıklı ki.
Hani o bizim bazı sevdiğimiz Mercedesler var ya, CLA ile A serisi var.
Hı hı.
Onda mesela Renault motoru var, biliyor musun?
Benim en sevdiğim.
Evet. O Renault motoru var, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. 1.5 dizel motoru var. Renault motoru var Mercedes'te.
Vay be.
Yani Mercedes gibi firma neden Renault'dan motor alır? Demek ki güçlü, kaliteli, dayanıklı.
Demek ki çok güçlü ve kaliteli.
Tabii ufak tefek kendi işlerinde gene mühendislik bir şeyler yapıyorlar. Bir geliştirmeleri var ama altyapısı Renault. Yani ülkemizde en fazla tercih edilen otomobil Renault. O yüzden de ikinci elde de sizi üzmez, serviste üzmez. Ekonomik yakıt olarak. Alışverişe gittik dün. Ufacık arabayı dünyaları sığdırdık farkındaysan. Bagajına ki bas falan da var. Niye sığmadı mı? Öyle diyorsun.
Sığdı canım.
Ondan sonra başka sen bir şeyler söyle. Peki sen ne düşünüyorsun bizim Renault Clio 3'ümüz hakkında?
Vallahi Renault'dan çok memnunum. Geçen 5 kişi hani zayıf değildik yani. Bayağı bir
Anneanne vardı.
bayağı şeydik yani, rahattık. Güzeldi. Efendime söyleyeyim.
Bir arka teker bilyamızı dağıttık.
Ama o bilya, yani evet, o bilyayı halletmen gerekiyor.
Bir öyle bir ses yapıyor.
Onu hep sana söylüyorum da işte. Acaba ne zaman yapacak Feo Bey?
Onun da videosunu yaparız. Şöyle bir uğultu bir sesi geliyor arkadaşlar sol arka tekerden. Arka teker bilyasını dağıttım. Yani dağıttım derken bir ömrü var onun.
Nasıl yaptın bunu? Çukurlara girmekle bir alakası olabilir mi bunun?
Ya açıkçası tam bilmiyorum neden oluyor.
O zaman bilen aşağı yorum olarak yazsın.
Ha, bilen aşağı yorum olarak atsın. Onun bir ömrü var. O ömrünü tamamladı. Hep böyle bir uğultu yapıyor. Böyle bir uğultu bir sesi yapıyor. Onu değiştireceğiz. O ses gidecek. Dediğim gibi malzeme kalitesi çok çok iyi değil Renault'ların genel olarak. Tabii bir Megane veya Talisman aldığınız zaman veya Latitude'lar, Koleos'lar falan tabii çıkıyor ama hani Clio'larda falan fazla iyi değil. Benzinli seçenekleri de var mesela. Bizimki dizel biliyorsun. Benzinli seçenekleri de var. Onlar da şeye uygun. LPG'ye. Yani ekonomik isterseniz, dizel gırgır sesini duymak istemezseniz LPG'li de benzin LPG'li tercih edebiliyorsunuz. Çoğu modelinde de bu seçenekler de var.
Ama LPG'lileri alışveriş merkezlerine niye sokmuyorlar? Patlar diye mi?
Patlar diye.
Ha.
O yüzden.
Ama o zaman alacak kişi neden alsın LPG'yi?
Açık otoparkları var. Yani çoğu bizim apartmanda mesela kapalı garajı var. Orada da diyor mesela LPG'li araçlar giremez diye. Hava sirkülasyonundan dolayı gaz kokusu oluyor. Gaz kaçağı vardır mesela arabanda. Hani ocaklarda falan da oluyor ya. Arabanda gaz kaçağı var diyelim. Birisi yanlışlıkla sigara yaktı, çakmak yaktı, bir şey yaptı. Güm.
Bir daha yapsana onu.
Güm.
<chuckles>
Allah korusun. Bir iki tane video var öyle. Arabanın içinde tüp patlıyor.
<gasps>
Araba böyle havaya uçuyor. Adam kapısından iniyor. Berlingo bilenler vardır. Berlingo'ydu galiba. Adam iniyor böyle içinden. Araba yukarı böyle bir şey olmamış.
Ya adıma bir şey olmamış.
Ama araba knockout.
Ne kal.
Knockout.
<chuckles>
Öyle. Hani Renault alınır mı? Şimdi diyecekler Fransız arabalarından uzak durun. Araba mı onlar bilmem ne. Arkadaşlar kimseyi arabasına göre yargılamamak gerekiyor. Bu arz talep meselesi. Bizim ailemizde kuzenimde Renault Fluence var 2010 model. 6 ileri full paket, sunrooflu, TomTom navigasyonlu, deri koltuklu, 17 jantlı falan. Aşırı derecede memnun. O da 1.5 dizel 110'luk. Aşırı derecede memnun. İlk sahibi 2010'dan beri aynı aracı kullanıyor. Daha 100.000 olmadı bile. Aşırı derecede memnun. Yani çok geniş mesela Fluence. Bebeklerle falan geziyorlar, ediyorlar. Bagajı 500 litreden fazla bagajı var. Hani Ekonomik bu aralar tabii ülkemizdeki işte gerek yakıt fiyatları gerek vergilendirmelerden dolayı 1.5 dizel motor verginin bir alt kısmında oluyor. O yüzden vergi kısmında da rahat ediyorsunuz. Az yakıyor, onları söylediğim gibi. Bir tek malzeme kalitesi var. Bazen böyle içi böyle titriyor böyle. Öyle sıkıntıları var. Ama müziğin sesini açtığınız zaman onlar da gidiyor. Şöyle bir şey var Clio 3'te, onu söyleyeyim. Ben oturma pozisyonunu hiç sevmiyorum. Yani rahat edemedim o Clio 3'te. Biraz yüksek böyle, hani kendimi, ben biraz daha farkında mısın bilmiyorum. Koltuğumu geride ve şey kullanırım.
Bana çok aşağıda geldi.
Ya bana biraz ayarlı. Sen tam dik yapmıyorsun yan taraftan falan.
Hayır, dik yapsam da koltuk ayarı olmadığı için yukarı kalkamıyorum ki ama sana nasıl yüksek geliyor onu anlamadım.
Tabii koltuğun yüksek. Aynen. Ben yüksekte hissediyorum. O yüzden arka tarafını hep yatırıyorum.
Ha, çok ilginç.
Aşağıda olmak için. Yani yükseklik koltuğun yükseklik ayarı yok. Mesela
Bana da o kadar alçak geliyor ki direksiyon gözüküyor yani. Göz hizama geliyor. Bu yanlış yani bence.
biz mesela sen dedin ya 5 kişi şey yaptık diye. Koltuğu mecburen ileri almam gerekti. Benim dizim, şu dizimin bu tarafı, baldırım hep direksiyona değmeye meyilliydi yani. Ben aslında fazla rahat değildim. 1.85 civarı boyum var. Önde biraz koltuğumu ileri ve dikleştirdiğim zaman fazla rahat değildim açıkçası. Direksiyonda bir opsiyonluk bir şey yok. Benim Fiesta'da vardı mesela. En azından sesi açıp kapatabiliyorduk direksiyonda. Biraz daha yumuşak plastikler falan vardı. Yani bir Ford yani değil ama Renault'da yine fena değil. Tipi güzel. Ben tipini beğeniyorum biliyor musun Clio 3'ün? Sen ne diyorsun tipine?
Güzel güzel.
Değil mi?
Yani şey gibi değil. Arkası uzun falan değil. Gayet spor güzel yani.
Semboller gibi değil. Evet, güzel gözüküyor. Şimdi Renault o kadar çok modeli de var ki Sembol'le mesela bir Megane 4'ü de
Megane, Symbol.
yani şey yapamazsın mesela. Sembol'le de Megane'ı şey yapamazsın, karşılaştıramazsın. Biraz fark ediyor kalitesine göre.
Peki şimdi Renault almak isteyenlere ne söylemek istiyorsun o zaman? Alsınlar mı Renault?
Ya zaten alıyorlar. Ülkemizde en çok
Daha mı çok alsınlar? Yani ilk tercihlerde Renault mu olsun?
ilk tercihlerde olabilir. Olabilir. Çünkü dediğim gibi bak şimdi ikinci el bir araba aldığın zaman veya sıfır aldın, kolay satabiliyorsun. Sen zor satabileceğin bir şey alır mısın? Paranı yatırır mısın?
Hayır.
Yatırmazsın. Servis ağı dediğim gibi her yerde servisini kolayca yaptırabiliyorsun, bakımını bilmem nesini. Yani bunlar bizim ülkemizde büyük etken. Böyle olduğu için de hemen hızlı alsınlar ya.
Alsınlar diyorsun.
Al ya Renault 1.5 dizel al, devam et.
Tabii canım. Herkesin çok parası var zaten şu sıralar.
Niye ya? İşte ekonomik kriz, o yüzden sıkıntı.
Cumhurbaşkanımızın bir şeyi var, videosu var. Dün gece izledim. Yastık altı şeylerinizi şey yapın diyor.
Evet.
Saklayın diyor.
Çıkartın.
Çıkartın diyor.
Bozdurun diye git.
Pardon. Sonra da bir tane çocuk yastığı kaldırıyor. Bende yok ki diyor. Sonradan Cumhurbaşkanımız da şey diyor. Tabii olanlar için diyorum ben diyor.
Yani.
Öyle oldu bu da.
Yani aynen.
<chuckles>
Şimdi parası olanlar dediğim gibi ve olanlar açıkçası dizeller bu aralar ciddi popüler çünkü benzin çok arttı, artmaya da devam ediyor. Benim yine bir
Bir ara düşmüştü 25 kuruş. Yine bir 10 kuruş geri şey yaptılar.
şeyler ya oynanıyor dolara göre, kurlara göre onlar oynanıyor. Dediğim gibi şu anda araba sıfır araba bana pek cazip gelmiyor. İkinci ele yönelmelerini ben tavsiye ediyorum ki ben de öyle yapıyorum. İkinci el biraz temiz bir araba bulduğunuz zaman ikinci el daha iyi olacaktır sizler için. Bu devirde de bizim gibi orta direk insanların büyük rakamlı araçlara heves etmemelerini ve nasıl diyeyim yatırım yapmamalarını öneriyorum.
Şeye ne diyorsun? Mesela dışarıda hani normal tipli bir insan ama bir arabaya biniyor, mükemmel bir arabaya biniyor. Sence bu kadar kişi nasıl böyle güzel arabalara binebiliyor? Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani şimdi bilemezsin insanları. Yani ben
Yani herkes borç harç mı alıyor yoksa bir dairesini mi satıyor? Nasıl alıyorlar bu arabayı?
bir tane haber gördüm. Türkiye'nin %60'ından fazlasının kredi kartı borcu varmış.
Bence daha da fazladır. Borcu olmayan kimseyi tanımıyorum yani.
Olabilir. Yani ki bir de şöyle bir şey var. Hadi ben kredi kartımı kapattım.
Ben de kapattım.
Ama arkadaşlarımızın kredi kartı yok ama yine borçları var. Başkası da ondan alıyor.
Evet, Allah'a şükür bizim yok yine de.
Yok çok şükür bir Allah'a can borcum var o kadar.
Çok şükür, binlerce kere şükür.
Ondan sonra hatta alacağımız var yani.
Aynen öyle. <chuckles>
Alacaklarımız var. Dediğim gibi insanlar heves, nefis uğruna borca giriyor, ona giriyor, buna giriyor. Bence yapılmaması gereken şeyler ama hani hakim de olamıyorsun. Biraz daha paralarını tutmalarını, yüksek arabalara ulaşmamalarını, o yüzden işte özellikle Fransız arabalara, Peugeot'lar, Citroen'ler, Renault veya Fiat grubu markalar hem parça konularında ucuz, servis konularında ucuz ve yakıt olarak da iyi oldukları için tercih ediliyorlar. Öyle. Başka senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, yok. Güzel Clio hakkında evet, sağlıklıyız, soda içiyoruz.
Yani.
Güzel açıkladın.
Yani ben dediğim gibi Clio'dan memnunum. Her işimi görüyor. Tipi mipi de güzel, fena değil. Az yakıyor.
Ya insanlar hani böyle arabaları alıp satıp biraz kâr etseler belki istedikleri arabaya daha kolay ulaşabilirler.
Ya o da riskli şimdi. O da çok büyük risk.
Hayır ama iyi bir araba aldıklarını düşün. Hani temiz.
Hı hı.
Ama insanlar bazıları diyor ki sıfır olsun benim olsun diyor.
Evet.
Ama mesela kaza yapıyor, bir şey oluyor.
Daha ucuz fiyata satmak durumunda kalıyorlar.
Aha. Benim bir tane
İkinci el piyasası yani bu video hakkı başka bir video konusu da çıkar. Bu ikinci el piyasası hakkında değerlendirme falan şey olur yani, çekilir başka bir videoda.
sıfır mı ikinci el mi diye. Bak şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Sıfır bir tane bunlar önümüz geçen 1,5 yılda falan çok büyük fark oldu. Sana şöyle bir şey söyleyeyim. 150 bin TL'ye bir araba aldın, tamam mı? O araba Pololar falan hep öyleydi mesela. 150 bin liraya araba alıyordun Golf. 3 ay sonra o arabanın fiyatı 170-180 milyar oluyordu zamdan dolayı. Sen sıfır aldığın arabadan eskiden zarar edilirdi, şimdi kar ediyorlar. Bunlar hep kurun maalesef şu anda mantıklı aslında.
Abi o zaman sıfır almak da şey.
Ama önünü göremiyorsun.
Ama tamam da gider o zaman sıfırını bekler düşmesini. Neden ikinci ellerin daha fazlasını alsın ki?
Şimdi işte ÖTV indirimler falan şu anda yapılıyor zaten. Ama yine insanlar çok büyük rakamlar veremiyorlar. Neyse artık hani bu mevzu uzar gider.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi biz Renault alınır mı alınmaz mı? Dezavantajlarını bunları konuştuk. Sizlere anlattık. Yine aklınıza takılan şeyler olursa yorum olarak yazarsınız.
Tabii ki.
Kanala da videoya da beğenin, yorum yapın. Abone olursanız bizi çok büyük memnun edersiniz. Satışlarımız da devam ediyor arkadaşlar. Volkswagen'in, Audi'nin, Skoda'nın, Volkswagen parçaları. Onları da aşağı yazıyorum şimdi Instagram'a. Bir de kedi videoları, özellikle kedi demeyeyim de hayvan videolarını da isteyenler vardır Instagram'da, kız arkadaşlarınız, erkek arkadaşlarınız yollayacağınız. Onu da aşağı koyuyorum Paticik diye Instagram sayfası. Orayı da takip edin. Çok güzel videolar var Ayşe'nin kanalı. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bak manzarayla mı kapatacaksın?
Hoşça kalın.
Şurada bir tane kedi var.
Tabii ki de manzarayla.
Kediyle mi? İyi, ben çıkıyorum o zaman. Hoşça kalın.
<chuckles> Hoşça kal.